Merhaba arkadaşlar, ben Halit. Battlefront Heroes adlı oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, dördüncü bölümdeyiz. Ee, en sonki bölümde ne yaptık? Ee, onu tekrar söyleyeyim. Ee, dün video koydum. Alarm da vardı dün. Ee, hemen hemen her gün koymaya çalışıyorum. Ee, Battlefront Heroes'u ee, şöyle biraz ışık gelmesin ha. Ee, arkadaşlar ee, Battlefront Heroes'u çok seviyorum. Ee, her zamanki dediğim gibi Facebook'tan oynanıyor. Bir önceki bölümde ne yaptık? Hemen onu söyleyeyim. Sonra da oyunumuza başlayalım. Ee, bir önceki bölümde silah kulesini koyduk. Ee, komuta merkezi e, yükseliyordu. Bu bölümde e, şu anda yükselmiş olması lazım. Ee, bakıyorum ve yükselmiş. Ee, yemeklerimizi alalım. Ee, arkadaşlar silah kulesi gördüğünüz gibi çok güzel ee, oldu. Askerlerimiz de orada hazırda. Ee, ne diyor dükkanda yeni şeyler varmış şimdi. Ne diyor? Mineral madeni, mineral deposu, yiyecek deposu, tarla. Ee, tamam. Ne diyor? Karargah, araştırma laboratuvarı ve kışla koyabiliyoruz. Karargah koyacağım ilk önce. O yirmi tane defans varmış. Yani yirmi beş duvar, karamayna, havan topçusu sekiz bin mineral lazım. Ee, bakalım. Biz maksimum altı bin alıyoruz zaten. Ee, bakalım. Tamam, takviye çadır dolmuş zaten. Askerlerimi eğitmişim. Ee, savaşa gidelim. Ee, eğitim görevim olacak bilmiyorum. Dört, dördüncü en son yaptık dün. Ee, evet eğitim görevi beş. Ee, zor bir yere benziyor. Her zaman gibi aynı bir yer. Ee, sadece şurada sığınaklar var. Ee, sadece e, komuta merkezini içeri koymuşlar. Hemen saldırıya başlayalım. Onların işlerini hallederlerse. Savaş penceresi ee, ışıktan tutayım elime. Evet, iyi gidiyoruz. Kazandık kesinlikle herhalde. Ee, hadi komuta merkezine gidin. Direkt komuta merkezi. Komuta merkezinden sonra ne pok yaparsanız yapın da komuta merkezinin bir amına koyun ilk önce. Heh, tamam, amına koydular komuta merkezini.
Yes. Tamam. Güzel. Bravo lan. Hadi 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 hadi. Tamam. Kazandık. Oh Allah'ım oh. Tamam, iyi şeyler çıktı yine. Ee, şurada görevlere bir bakalım. Ne diyor ilk önce? Ee, müthiş bir iş çıkardın generalim. Artık tamamen hazırsın. Bizi yeni zaferlere ulaştır. Tamam. Heh, bak multiplayer mod aktif hale geldi. Arkadaşlar. E, şimdi lige çıktık. Bir saat boyunca, ay bir saat diyorum yani bir saat. Bir gün boyunca bir kalkanımız var. E, dördüncü seviye yüz dört tane madalyamız var. E, şurada işte gösteriyorum. E, ligdeyiz artık. Sıralamayı şuradan görebiliyoruz. E, Elit lig diyor. En iyi oyuncular turnuva falan diyor işte. Bunlar en iyi oyuncular tabii. bir milyar falan falan filan. İşte. Biz şimdi lige girdik. Arkadaşlar aynı Clash of Clans'ta e, bildiğiniz gibi nasıl savaşıyorsunuz? Kalkan oradan e, savaş başladığında kalkanınız gidiyor yine. E, eğer rakip birisi size saldırırsa kalkan yine aktif oluyor. E, görevime bakayım. İkinci seviye bir takviye kampına yükselt. E, bunu mu yükselteceğim? Tamam yükselteyim ya. Karargah niye demiyor anlamıyorum amına kodum çocuğu. Neyse tamam. Ee, bunu hemen bitirmeyelim. Bir saat boyunca on dokuz şey boşuna vermem elması. Ee, elmaslar bana gerçekten lazım oluyor. Burada asker eğitebiliriz. Ya amına koyayım. Uf, tamam. Da bakalım. dört bin dokuz yüz mineralimiz var. Ee, asker eğitelim. Ee, şöyle koy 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 koy. Şöyle yavaş yapalım sizinle görmek için. Ya da ne? yirmi idi neyse. Ee, bir savaşa gidelim. Önce savaş ee, ha güncellenince evet böyle oldu. Meydan oku arkadaşla oynama var, meydan okuma. Ee, single player var. Te, e, tek oyunculu. Bir de multiplayer var. Biz multiplayer. E, düşman bunlar kalkanı sıfırlayacak. Single player'e ben girmemiştim. E, bu yeni gelmişti hatırlıyorsam. E, düşman üstünü yerini derken. Evet. Bu mu lan? Ha evet arkadaşlar tamam hatırladım. E, bu yeni güncel modda e, ellinci seviyeye kadar bitirmeye çalışıyorsunuz. Aynı Clash of Clans'taki gibi bildiğiniz e, harita üzerinde goblinlerle elli yerde savaşabiliyordunuz. Burada onun gibi bir şey. E, birinci seviyeyi bitirdik. Bize aferin. E, tamam. Birinci seviye tamam. Güzel.
Tamam. Şimdi size geri dönelim. Burada arkadaşlar alarm demişti. E, eğer tabletin altına bir şey koyarsan ışık gelmez. Dün öyle yaptık. Bugün unuttum. E, şu köşeden gelen ışığı görüyorsunuz. Rahatsız ediyor, evet. Haklısınız. E, bir şey anlatırken biraz daha şöyle yapayım. Arkadaşlar e, bu oyun dediğim gibi Facebook'ta oynayabilirsiniz. E, Battlefront Heroes. E, süper bir oyun, Android'lerde, iOS'ta falan her yerde var bu oyun şimdi. E, internet gerektiriyor arkadaşlar. E, çok güzel bir oyun. E, oynamanızı tavsiye ederim. E, bu videoları izleyin arkadaşlar. E, çünkü başka türlü ben çok video çekmiyorum. Genelde Android'in üstüne e, çabalıyorum. Mesela H D videolarımda tahtada da anlattım iki tane video. Diğer e, bir tanesini tablette anlattım. Eski tablette. E, diğer üçünü de e, bir tane diğer hesabımda olduğu için dört tanesini de e, kağıda yazarak anlattım. Hatta beş mi oluyor? Evet, beş oluyor. E, süper anlattım. Ustayım ben. E, ustayım derken öyle anlamayın yani. E, asker eğitelim. E, bu sefer de multiplayer'e gidelim. He, askerler vardı la, tamam. Ya da hemen şurayı bitir diyelim. Tamam, bitti. Savaş. Ee, Beloningen ne demek bilmiyorum. Ee, bakarım ben anlamına. Kazanıyor mu diyorum. Herhalde evet. O demek ne yaptım? Savaşa girelim. E, multiplayer'a multiplayer'e gidelim. E, tamam. Ne diyor? Nar. Silah kulesi var. Sonrakine basalım. yetmiş beş mineral gidiyor. Şuradan bir şansımızı deneyelim. Bakalım ne yapacağız. Güçlü bir yere benziyor bura. Adamlar veya bir pro. Riske attım. Görün diye. E, burayı kazanacağımızı hiç sanmıyorum. İlerleme yüzde beş. Bok gibi ilerleme var. Adam resmen şu anda pro olmuş la. Kaybedersem yedi madalyam gidecek, olsun. Ee, bir şey olmaz. Kaybetsin. Kaybet. Evet arkadaşlar, kaybettim. Gördüğünüz gibi e, defeat kaybettik. Olsun. Ee, yine de lige girdik. Ee, bu videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.